Evet sevgili seyircilerimiz, şimdi sırada Doktor Fazıl Küçük Türk Okulu var. Geçen hafta programımızın süresi sebebiyle tamamını yayınlayamamıştık hatırlarsınız. Şimdi ikinci kısmıyla sizleri buluşturmak istiyorum. Hadi buyurun bakalım bizi neler bekliyor.
Doktor Fazıl Küçük Türk Okulu'nda muhteşem festival. Geçtiğimiz hafta sizlere aktardığımız ve 5 saat süren Doktor Fazıl Küçük Türk Okulu 12. Yıl Sonu Festivali'nin ikinci bölümüyle devam ediyoruz.
Festivalde öğrenciler hünerlerini sahnede gösterirken 29 yıl önce kurulan okulun kurucuları arasında yer alan Akmen Ali Sıtkı'ya da mikrofonlarımızı uzatıyoruz.
Merhabalar Londra'da Yaşam izleyicileri. Şu an Doktor Fazıl Küçük Türk Okulu'ndayız. Yanımda okulumuzun kurucusu Akmen Ali Sıtkı Bey var. Kendisine okulla alakalı birkaç soru sormak istiyorum. Merhabalar Akmen Bey, nasılsınız?
Merhaba, iyi günler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Çok teşekkür ederiz. Okulun kurucususunuz.
Okulun kurucusu 15-20 tane arkadaşımla birlikte kurduk. Ben onlardan bir tanesiyim. Ve daha sonra da uzun yıllar okulun başkanlığını yürüttüm. Fakat esas kendi başıma kurucu değilim. Arkadaşların da emeği vardır.
Evet. Yalnız sizi bulduğumuz için şu an sizinle onların adına da konuşmak istiyorum. Okulun kurulduğu günden itibaren 29. yılını kutluyoruz değil mi bu yıl?
Evet. 1984 yılında kurulmuştu. Şu anda 29. yılımızı kapadık.
Kurulduğu günden bu yana neler değişti? Beklentileriniz ne yönde karşılanıyor şu an? Acaba biraz anlatabilir misiniz?
Çok güçlükler geçirdik. 11 Eylül Amerika'daki Twin Towers'ları bombaladıktan sonra aniden bizim bir önceki binamızdan bizi oradan alıkoydular. Okulu kapattılar. Bilmiyorum artık ne sebepten. Dolayısıyla ardına bir 3-5 ay zorluk çektik.
Hı hı.
Daha sonra buraya <coughs> bu binaya taşındık. Fakat bu bina da eski bir binaydı ve şimdi mevcut olduğumuz yerin üst tarafında.
Evet.
O dönemde 4 tane sınıf odası verilmişti bize. Bir tanesinin sandalyeleri bir kenara çekip folklor çalışması yapıyorduk kışın. Yazın da havalar yağmurlu olmadığında arabalarımızı car parkta çekip orada Ahmet Havalı aynı zamanda damadım da oluyor.
Evet.
Akçen de kızım. Akçen zaten 4 yaşındaydı bu okulu başlattığımızda. Ahmet Havalı 12-13 yıl önce Londra'ya geldiğinde ben dedi folklorcuyum falan dedim, iyi. Tabii inanmadım ilkten. Dedim herhalde biliyorsun şey olsun diye biraz kayınpedere yağcılık olsun diye. Hakikaten de çok müthiş bir folklor hastası.
Evet.
Şimdi torunlarım da hepsi folklor oynuyorlar.
Evet.
Okul şu anda 30. yılını kapatıyor. Çok başarılı. Umarım ki 30 yıl daha devam etsin. Ve buradaki ailelerin şeyini gördüğümüz zaman birlik beraberlik dayanışmasını bayağı ümit vericidir.
Evet. Evet. Evet, evet.
Umarım ki bizim de TC ve KKTC eğitim müşavirlerimiz ve kültür ateşelerimizin gayretinin haricinde bir de bakanlarımız ve temsilcilerimiz, hükümetlerimiz sahip çıkarlar. Daha fazla yardıma, katkıya, desteğe ihtiyacımız var.
Peki bu desteğin kaynağı mali mi olmalı yoksa öğretmen ihtiyacınız da var mı?
Mesela buradaki yetişmiş Ahmet gibi, Akçen gibi ve daha da birçok gençlerimiz ki birçokları da eğitim dalında, İngiliz eğitim sistemi içerisinde çalışıyorlar. Onlara sahip çıkılıp da onlara doğrudan doğruya görevlendirip maaş verilmelidir. Dolayısıyla taşıma şeyle suyla değirmen dönmez. Mesela Türkiye'den Kıbrıs'tan gelen öğretmenlerin maddiyatı senede 1 milyondan fazladır. Fakat okullarımıza 100 binlik, yani onda birinin şeyi bile, katkısı bile gelmiyor. Çünkü okullarımızın hepsinde 10-15 tane öğretmene ihtiyacı var.
Peki bu mali kısmı nasıl tamamlıyorsunuz? Geriye kalan kısım nasıl toplanıyor?
Burada gördüğünüz gibi burada satılan meşrubattan, hafta hafta içerisinde okullardaki annelerin yaptıkları katkılardan ve yardım eden velilerden şey diyoruz. İş adamlarımızdan da pek fazla şey yoktur. Yani birkaç tanesi hariç. Burada isim vermeyeceğim çünkü kimseyi rencide etmek istemiyorum. Yalnız iş adamlarımızdan da daha fazla.
Evet.
Ama devletimizden yardım yok.
Evet.
Bu gelen öğretmen sayısı en azından hele şükür o da olsun ama ikide bir de bunu da işte yani herhangi bir konuda eğer sesini biraz yükseltmeye başlarsan bu sefer dikkat et da öğretmen vermeyecekler senede falan filan diye bir de şey vardır burada. Dolayısıyla bizim ihtiyacımız bu okulların, bildiğiniz gibi 30'a yakın Türk Dili ve Kültürü Okulumuz vardır.
Evet.
Doktor Fazıl Küçük Okulu'nda 30. senesinin girmesi en eskilerden birisi.
En eskilerinden biri.
Böyle bir faaliyet gönüllü kişiler tarafından gerçekten hem burada yaşayanlara hem de Türk ulusuna, Türk toplumuna, Kıbrıs Türk'üne Gurur verici bir şeydi.
Evet, desteklenmesi gereken bir proses bu aslında.
Bu çok çok daha fazla tabii.
Çok önemli hem kültürel açıdan hem eğitimleri açısından.
Evet.
Buradaki kültürün korunması, devamlılığı açısından aslında Türk devletine de büyük pay düşüyor dediğiniz gibi.
Maalesef bir tek faaliyet gece gündüz işte siyasi partiler birbirleriyle kim hangisi sandalyeye oturacak da bir an önce hangisi kendi cebini ve etrafındakileri doldursun. Yoksa çocuklarımıza önem veren kimse yok ki.
Evet. Evet. Peki genel olarak bu eğitimle alakalı mutlu musunuz? Anladığım kadarıyla okulda Türk dili eğitimi veriliyor. Bunun dışında ekstra aktivitelerde de bulunuyorlar. Seyrettik, çok eğlendik. Çok güzel bir halk oyunu grubunuz da var. Bunun dışında neler yapıyorsunuz okulda ve eğitim süresinin bittiğine göre önümüzdeki sene katılmak isteyen öğrenciler proseste nasıl başvurmalılar, size nasıl ulaşmalılar? Bununla alakalı birkaç bilgi alayım.
Şimdi bildiğiniz gibi burada cumartesileri ve pazarları genellikle okullarımız faaliyet gösteriyorlar ve bu cumartesi pazarları da part time'dır. Yani 3 saat, 4 saat ve ek olarak da gerek hafta ortaları gerekse ders sonrası bu gördüğünüz faaliyetleri falan çalışıyorlar ve yani günün sonunda part time haftada bir maddi desteksiz bu gördüğünüz tablo gerçekten çok ama çok takdir.
Çalışıyorlar. Kesinlikle öyle. Özellikle kızınız ve damadınızın büyük bir emeği var ortada. Sizi takip ettikleri gözle görülür biçimde ortadaydı. 12 sene burada eğitim vermişler. Anladığım kadarıyla bu senenin sonunda belli sebeplerden ötürü el değiştirecek.
Evet. Şimdi bildiğiniz gibi bu gibi şeyleri meydana getirmek için full time, gece gündüz 7 gün 7 gece çalışmak gerekir.
Evet.
Böylelikle de bunun bir yerde sıhhat açısından, maddi yön açısından 3 tane de küçük çocukları vardır. Ben de zamanında çok çektim. Yani çok çok uğraştım. Şimdi onların bu uğraşlarını gördükçe bir yerden üzgünüm. Yani vazgeçeceklerine üzgünüm ama bir yerden de
Bunu vazgeçmek gibi görmemek lazım aslında. Eğitimli katkılarını en yüksek derecede vermiş insanlar, eğitmenler anladığım kadarıyla ve çok büyük bir ışık yaratacaklar devamında gelecek olan arkadaşlara da. De bu süreklilik eminim ki devam edecektir.
İnşallah eminim.
Desteklerinizle, katkılarınızla bu açtığınız yolda Atatürk ilke ve inkılaplarına uygun bir şekilde kültürümüzü, değerlerimizi eminim ki buradaki öğrenciler de, öğretmenler de korumaya ellerinden geldiğince çalışacaklardır. Tek sorunumuz şu an destek anladığım kadarıyla.
Evet. Tabii, tabii.
Maddi, manevi devletimizden beklenilen büyük bir destek var.
Aslında evet.
Kolay değil. Biz de gördük. Çalışılması gerekiyor, emek verilmesi gerekiyor ve bunun için çok ciddi desteklere de ihtiyaç var. Sizi çok tebrik ediyorum.
Evet.
Söylemek istediğiniz, eklemek istediğiniz başka bir şey?
Eklemek istediğim aslında biraz önceki söylediğiniz Atatürk inkılapları ve laiklik açısından bahsettiniz. Zaten işte en büyük problemimiz de odur. Eğer biz Atatürk İnkılaplarına ve laiklik çizgisinde, Atatürk'ün çizgisinde yürümesek bugüne bugün bize hem buranın belediyesinden maddi kaynaklar hem de dünyanın her yerinden de her açıdan bize paralar doluyor. Ben bugüne bugün burada milyarder gibi birisi olarak duracaktım. Çünkü ceplerimden paralar taşıyacaktı.
Olacak. Ama siz bunun peşinden gitmediniz.
Bizim gibi burada gitmeyenler zor çekiyor ve zor da çekecektir. Türk bayrağını, KKTC'nin bayrağını veyahut da Atatürk'ün resmini bir yere koyduğun zaman pek pek fazla kolay bir hayat bekleme.
Evet, kesinlikle öyle, katılıyorum.
Ama varsın kolay olmasın. Zaten kolay kolay olan hiçbir şeyin tadı yoktur.
Evet. Kesinlikle.
Zor olsun da daha tatlı olsun.
Kesinlikle. Evet. Zor olsun ama bizim olsun.
Bizim olsun ve evet, tabii tabii.
Bizden olsun. Bizi korusun, bizi kollasın. Bizim ışığımızı, aydınlığımızı bir sonraki nesillere aktarsın.
Tabii. Evet.
Alperen Bey, çok teşekkür ediyorum.
Size de teşekkürler.
Hem emeğiniz için hem gösterdiğiniz çaba, sarf ettiğiniz emek için, aynı zamanda bugünkü eğlence için, her şey için çok teşekkürler.
Teşekkürler. Herkese teşekkürler. Size de halkımıza buradaki faaliyetleri ileteceğinizden dolayı ne kadar kişiye ulaşabilirseniz biz de o kadar kişiden daha fazla yardım, destek alacağız.
Evet, evet. Evet, biz elimizden geldiğince sesimizi duyurmaya çalışıyoruz.
Evet.
Eminim ki de izleyicilerimiz bu anlamda bizi de destekleyeceklerdir.
Memnun oldum. Memnun oldum geldiğinize. Evet. İnşallah gelen sene yine burada yine benzeri ve daha da güzel, daha da büyük törenler yaparız.
İnşallah hep beraber oluruz. Evet.
Çok, çok sevindim geldiğinize.
Evet. Evet, çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Sizinle konuşmak çok büyük keyifti.
İyi günler. İyi günler.
Teşekkürler sayın seyirciler. LONDRA'DA YAŞAM programı tüm hızıyla devam ediyor.
Şimdi kaldığımız yerden devam edip sizleri öğrencilerin bu muhteşem gösterileriyle baş başa bırakalım.
Kıbrıs'tan bu festivalde gösteri sunmak için gelen Orak Kültür Sanat Derneği Folklor ekibi de sahnede gösterilerini sundu. Tabii festival sadece gösterilerden ibaret değildi. Gösteriler sonrası yaşanan eğlenceleri ve velilerin hazırladığı muhteşem roman havası danslarını da önümüzdeki hafta Londra'da Yaşam'da izleyebilirsiniz.